Bunu bir ben yapmadım sanırsam. Eldoreno'nun izleyicilerin en epik mesajları. Oha. Ne oluyor amına koyayım ya? Siktir git, almayacağım araba. En güzel kadın. En iyi yemek. Birebir hayvan. Yani bunları yaptık zamanda yani kadın mı bir anda yeni kadın mı türedi? Zaten bunu e, diğer uygulamada yapan kadın. Yani zaten bunu yapmıştık. Yani farklı bir kadın türemedi. Bak. Yanlış mıyım? Yap. Yap. Ye. Bu ne? on altı olsun yeter ya. Seçimler en iyiler rastgele. Bunu ne yapacağım? Rastgele mi yapacağım? Kadın yayıncı falan yapmam abi. Hiç beni o dramaya sokmayın. Kadın yayıncı falan yapmam. Çünkü ben size değil, değil kendime göre yaparım. Sonra uuu, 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 yapmayayım ya. En iyi. Tamam. Turnuva ağacı. On bu mu? Kör sıralama. Bu, burası hangisi? Turnuva ağacı. Tamam, okey. on altı otuz iki yap. Dedim kadın yayıncı olmasın dedim. <laughs> Birinciye kadın yayıncı geldi. Abi Ertas'la ile Burcu Özberk. Ben kendi fikirlerimi söyleyeyim yoksa size göre mi yapayım? Bence ben kendi fikirlerimi söyleyeyim. Siz bu etkinliği elli yedi kere falan yapmışsınızdır. Ben kendi fikrimi de belirteyim, kendime göre yapayım. Siz, ben sadece sizin oylarınıza bakayım. Nasıl fikir? Bu arada bir diyerek Sıla'ya, iki diyerek de yani mavi taraf iki, kırmızı taraf bir diye geçiyor. Chat'te ee, şey kaldırın. Dur hatta ben yaparım. Ee, takipçi özel sohbet kişileştirilmiş. Bunu da bir dakika yapsak yeter. Ee, slow motion iki saniye yeterli. Tamam. Ee, ben kendi kafama göre gidiyorum. Türkü Su Demirel, Ayça Ayşin Turan. Ben buraya Türkü Su Demirel derdim.
Sizi etkilemiyorum. Herkes kendince kafası, yani kendi güzel bulduğu kadına versin. Şöyle şöyle. Aa! Tam birinci olamaz zaten, neyse. Erzen Soylu, Pınar Deniz. Ben buraya Pınar Deniz derdim sanırım chat ya. Ben Pınar Deniz derdim. Yasemin Kay Allen Amerikalı falan mı kocası? Ben buraya Ceren Savaş derdim. Böyle blöp, blöp, blöp. Bir kere yazmanız yeterli abi. Spam atmanızın hiçbir önemi yok. Ben buraya Ceren Savaş derdim sanırım. Gizem Meds'in yüzü gözükmüyor abi. Yani kolu kapatıyor. Bakalım hemen. Bu mu? Taksim Zelisi Cenk'e döndüm. Ne yapıyorum amına koyayım? Ben çok başa baş. Harbi şöyle bir oylama da yani ben Gizem derdim ya. Hande Erçel, Hayal Köseoğlu. Hande Erçel ya burası. Ben tartışmaya kapalı olduğunu düşünüyorum. Estetik mesele umurumda değil abi. Kendine iyi bakan kadın baksın. Bana ne? Limitlerin ötesine gidebildik. Ay gitsin, umurumda değil. Bu iki, ben siz hayali seçebilirsiniz. Ben Hande Erçel diyorum. Serenay Sarıkaya, Melisa Döngel direkt. Hadise Maral, Sinem Özdoğan. Ee, Maral ya bura. Maral Hanım bence daha güzeldir.
Bence değil yani. Genel olarak da öyledir yani. İrem Kızıltaç, Alina Boz. Abi Alina Boz'un bence kötü bir fotoğrafı seçilmiş. Alina e, hanım gayet güzel bir hanım, hanım abla. E, evli mi bununla? Bu adamla pardon. Evet sanırım. Allah bir ömür boyu mutluluklar versin. Evet evliler. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum hepsine. Diğer hanım ablayı ilk defa görüyorum. İrem Kızıltaç. Gerçekten ilk defa görüyorum. Çok mesela abi, mesela yüzüyle cildi arasında çok fazla ten farkı var. Yani hiç gerek yoktu bu kadar. Bunun adını bilmiyorum. Pudraya. Bak mesela. Hiç gerek yok. Çok güzel bir hanımefendiymiş bu da ama bilmiyorum. Ben buraya ya Alina diyeceğim ya.
Nick, bu nasıl bir nick? Bunun hesabı yok. Yok beyler, bulamıyorum. İstemesem bulamıyorum. Zaten yani bulsam bile İrem Sak derdim büyük ihtimal. I can see the future. I can see the future. I can see the future is looking like the over the sky. Elif Saraç derdim ya sanırım beyler. Güzellik olarak bence yüz güzelliğine bakıyorum şu an. Ben bir derdim ya. Geçtim. Esra Bilgiç, Burcu Biricik. Burcu Biricik Türkiye'nin Margot Robbie'sine benzemiyor mu? Ben bir ara öyle diyordum. Çok güzellik algısına çok uygun bir kadın bence. E biz öyle belki. Ben sizin fikrinizi belirliyorum. Ben siz zaten siz bunu yaparsınız kendinize göre. Ben size göre yapmayayım yani. Çünkü yarı yarıya bölünüyorsun. Ben kendi fikrime göre yapayım ki benim fikrimi görelim. Ben sizin fikrinizi zaten buradan görüyorum.
Bence Burcu Biricik Margaret Robbie, Türkiye'nin Margaret Robbie'si diyebileceğim bir kadın. Hem benzetiyorum biraz da. Hem de öyle yani öyle hissettiriyor bana. Ben Burcu Biricik derdim. Esra Bilgiç de çok güzel bir kadın. Ben ben Burcu Biricik derdim burada. Ya belki fotoğraftan kaynaklıdır ya. Bilmiyorum. Tuana Yılmaz'ı ilk defa görüyorum. Devrim Özkan'ı gerçek hayatta görme şansını gene ee, gördüm yani gerçek hayatta. Gerçekten çok güzel bir kadın. Tuana Yılmaz'a bakalım abi. Ününün hiçbir önemi yok. Gerçekten güzel bir hanımefendiymiş şu da. Ne ciddiyim arkadaşlar. Yani ciddi değilim. Saygılıyım. Güzelmiş. Güzel bir hanımefendiymiş. İlk defa görüyorum. Ben buraya ama Devrim Özkan der miyim ya? Ben bir derim ya. Tuana Yılmaz daha güzel geldi bana. İkisini de tanımıyorum. Fall to the sky. Bu ne oğlum? yediye iki. Bu ne? Yani bunu direkt size bırakıyorum. Buna ben... Yo yo bir tane yapacağım. Aa, ikinci şey. Ee, buraya ben Ceren Savaş derim ya. I can keep it on. Bura ben Ceren Savaş. I can keep it on. You can see the future. Beyler. Ya burası biraz daha eee, kumral saçlı mı? Ya da siyah diyebilirim. Siyah saçlı mı, sarışın mı? Birazcık kişisel olmuş. İkisi de çok güzel kadınlar. Petek Alemdar derdim ya.
Melisa Döngel mi? Melisa Aslı Pamuk mu? Melisa Aslı Pamuk kim ya? Ya Melisa Döngel, evet, Melisa Aslı Pamuk. İkisinin adı Melisa'ymış. Melisa fight'ı. Melisa Döngel derdim chat ya. Yeah. Herkese de peki. Burcu, Burcu Özberk, Elif Saraç. Ya burası sanırım Burcu Özberk ya. Diyeceğim de bilmiyorum. Elif Saraç çok tanımıyorum da Burcu Özberk gibi ya chat. Burcu Özberk düşündüğümden fazla geldi. Çeyrek finale falan. Ayça Ayşin, seni yanlışlıkla buraya getirdim. Sen, sen karşındakinin kazanması lazımdı. Ee, İrem Sak. Bu, buraları geçiyorum beyler direkt. Burcu bir para de işte bak bu bak. Burcu Hanım ne kadar güzel olsa da Pınar Deniz aurası diye bir şey var bence bu Türkiye'de. Dünyada da vardır. Bilmiyorum. Çünkü Arap Yarımadası'nda falan, Endonezya taraflarında falan Türk dizileri, hatta dünyada genel olarak Türk dramaları çok izleniyor. Ee, düşünüyorum. Aurası olarak Pınar Deniz çok üstte ama güzellik olarak baktığım zaman Burcu Biricik çok güzel bir kadın ya, bilmiyorum arkadaşlar. Şeyi yani bir köşeye bırakıyorum. İşte oyunculuk, yetenek falan filan onu bir köşeye bırak. Sadece yüze ve güzelliğe odaklandığım için ben Burcu Biricik derdim. Maral Sinem Maral Sinem Özdoğan, Alina Boz. Maral birinin sevgilisiydi sanki. Birinin karısı da olabilir. Hatırlayamadım. Alina Boz'un evet en kötü fotoğraflarından biri. Efe'nin manita. Efe? Cengiz Ünder. Efe Uygaç'ın. Efe Uygaç'ın değil ya Maral. Maral Efe Uygaç'ın sevgilisi mi? Değil ya. Belki eski sevgilisi de, hayır değil yani, şu an değil benim bildiğim. Şu an Efe'nin manitası mı? Değil. Ben gidiyorum burada. İyi. Alina Boz dedim gittim. Ben gidiyorum. Aha. Alina Boz ya, Burcu Özberk gerçekten çeyrek finale gelmem beklemiyordum açıkçası ya. Alina Boz bura. Baby welcome to the party. Petek Hanımlar Melisa Döngel. Burası Melisa Döngel gibi chat.
Beçamata. Emily. Ben Melisa Döngel derdim. Belli de. <laughs> İrem Sak, Tuana Yılmaz. Yani şu an düşünüyorum. Yani şeyi söylemek istiyorum. İrem Sak çok sempatik e, bir kadın ya. Bilmiyorum. Ayberk bak bir geliyor bak. Ben de bir derdim gibi ama Tuana Hanım da çok güzel. Yani zaten buraya gelen herkes çok güzel neredeyse. Yani güzellik algısının çok üstünde insanlar. Yani küçük küçük detaylar kazandırıyor. Ceren Savaş'ın bir dakika abi ben ben mi abartıyorum? Çok güzel bir kadın gibi geliyor bana ama abi o fotoğraf çok iyiymiş. Evet çok güzel bir kadın da o fotoğraf çok iyiymiş. Ya çok güzel bir kadın ama o fotoğrafı gerçekten çok iyiymiş. Yani çok iyi bir fotoğraf seçilmiş. Fotoğrafı çok iyiymiş. Burcu Biricik'e de bakalım abi. Bu Burcu Hanım'ın da fotoğrafını çok iyi seçmişler. Bak bu çok seçici bir şey. bir iki üç dört beş Khontkar İzmir Rapörü Khontkar. Heyecanlanman normal. Abi hoş geldin. Aa, ya tabii şimdi yaş geldi. Yarış için oyunu silmişim ben kurayım. Yarış için oyunu silmişim ben kurayım. Ne abi yarış için? Ne abi o?
Yarış için gün belirleyelim diyorum. M S N'den yazar gibi yazdım amına koyayım tek tek. Ha. Yarış için olur abi. Olur. Ne yarışı olduğunu tam algılayamadım. Neyi yarış neyi yarıştıracağız? Ha şey mi? Evet abi olur olur olur. Biz hazır zaten. Eli, ayağımın altında. Olur olur. Sen e, direksiyon setini falan hallet. E, halledemezsen bizim çocuklardan yardım ederiz. Olur valla. İndireyim o zaman ben bugün. Abi bugün e, bugün giremeyiz de bugün indir. Bir sonrakini yapalım. Var benim kurmaya kurmam lazım. Var benim ya kurmam lazım. Okey okey. Tamamdır abi. Biraz savaştan geçtim. Yok yok bugün indireyim bakarız sonra. Olur abi olur olur tamam. İrem Sak Alina Boz. Abi hangisi? <laughs> Hangi kadın daha güzel? Haydi kolay gelsin sevgiler. Abi görüşürüz. Beyler ben buraya sanırım. Alina Boz ya chat. Tamam İrem Sak'ı çok seviyorum da Alina Boz gerçekten güzel bir kadın. Yani bir İrem Sak'ı çok beğeniyorum ama güzellik olarak abi bilmiyorum. Alina Boz abi Alina Boz'u geçtim. İrem Sak'ta estetik falan var mı? Hani estetik tam gidebildiği yere kadar gitsin de doğal güzelliği de es geçmemiz lazım. İrem Sak doğal güzel mi? Bilmiyorum. Vardır botoks falan da yani tanıdığımdan beri böyle hatırlıyorum kadını. E, bu fotoğrafı çok iyi zaten. Evet bak bu fotoğraf çok iyi. Abi İrem Sakmar kim ya? Abi tabii yani yaşlar geldi geçti arkadaşlar, anladınız mı? Ee, büyü, büyü yani büyüdü demek yanlış olur. Hani otuzlara gelindi belli ki. Belki kırklarda bilmiyorum. Yaşını o yüzden ee, İrem Sak yaş otuz dokuz, yani otuz dokuz yaşında olmasına rağmen çok güzel bir kadın.
Mesela İrem Sak Gençlik. Oy vermiyorlar çünkü oyu, oyu vermenin bir önemi yok. Oylara göre seçmiyorum. Kendime göre seçiyorum. O kendileri belirtmek isterlerse belirtiyorlar. Yani oylamayanın önemi yok benim gibi. Mesela bu yedi yüze bir olsun. Ke- kendi kararıma göre veriyorum. Az önce şuradaydı, burayı seçtim. Mesela Döngen'in Instagram'ına bakmadık. Mesela Döngen'in Instagram'ına bakalım. Mama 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 mama. Aynı kişiye mi bakıyorum ya?
Alina ile Ceren Savaş geldi. Ceren Savaş'ı tıklayabilirim. Ceren Savaş'ı Melisa eledi. Bununla ise zaman anne bazına baktık. Baksana Ebrar. Hı? Ne? Ne? Beyler.